Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle bir genel tekrarımızı yaptık. Temel mikrobiyoloji, genel mikrobiyoloji ve gıda mikrobiyolojisinin ana konularından bir tekrar hazırladık. Bu iki videoda da, bugün 3 video yüklenecek. Bugünkü iki videoda da süt mikrobiyolojisinin bir tekrarını yapacağım arkadaşlar. Gelecek haftadan itibaren de artık peynir teknolojisinden devam edeceğiz. Bugün iki videoda da süt mikrobiyolojisinin tekrarını yapacağız arkadaşlar. Evet, çiğ süt ve içme sütleri diyelim. Şimdi arkadaşlar, süt içerisinde temel besin öğelerini ve minerallerini bulunduran gıdadır. 6.4, 6.8, 6.4, 6.8 pH aralığında olduğu için hemen hemen bütün canlıların yaşamlarını sürdürebileceği uygun bir pH aralığı vardır. Zaten sıvı bir gıda olduğu için yeterli oranda nem ve su aktivitesine de sahiptir. Bunları göz önünde bulundurarak uygun pH, uygun su ortamı, nem miktarı, temel besin öğeleri, vücuttan çıkan bir sıcaklık var, hayvandan çıkan bir sıcaklık, uygun sıcaklıkta düşünüldüğü zaman şunu da yazalım. Uygun sıcaklık, hayvanın sıcaklığı. Bunların hepsini göz önünde bulundurursak mikroorganizmalar için çok uygun bir ortamdır. Yani bu faktörler, besin öğeleri, su, sıcaklık, pH. Bu dört faktör zaten mikrobiyal gelişmeyi etkileyen en temel faktörlerdi. İşte bunlar göz önüne alındığı zaman içme sütü ve çiğ süt mikroorganizmalar için harika bir ortam.
Ve olası bir bulaşı durumunda, mikroorganizmaların süte bulaşması durumunda dayanıklılığını kaybederek bozulmalara neden olur. Çiğ sütlerde bulaşma kaynakları diyelim dedik. Yani tekrar yapıyoruz zaten. Süt hayvanından bulaşma. Bu süt hayvanı büyükbaş, küçükbaş, yani küçükbaş olmaz da büyükbaş, dana, öküz, manda, işte keçi, koyun, hangi hayvansa bu tarz süt hayvanından bulaşma risklidir. Şöyle düşünün, biz ne dedik? Fekal kontaminasyon, fekal bulaşı, yani dışkı kökenli bir bulaşı. Hayvanın derisinden, ayağından, işte memesinden, şunları da yazalım. Derisinden, ağzından, memesinden, ayağından bulaşı olabilir. Bunlar hep fekal kontaminasyona uygun ortamlardır. Bunun için mastisit de önemli. Mastisitli süt neydi? Memesinin dokusunda görülen iltihaplanma. Bu iltihaplanma olduğu zaman orada Streptococcus, Streptokoklar, Escherichia coli gibi mikroorganizmaların varlığı vardır ve bu sütler zaten sıkıntılı. İkinci olarak yem, toz, toprak ve havadan bulaşı. Yem, toz, toprak ve havadan bulaşı.
Yem, toz, toprak ve havadan bulaşıyor. Bu da yine aynı şekilde kontaminasyona sebebiyet verebilir. Hayvana verilen yem, işte ortamdaki toz, ahırdaki ortam, işte havalandırmasının olmaması ya da insandan havaya, havadan hayvana ya da süte bulaşan mikroorganizmalar, çapraz kontaminasyona sebep olan mikroorganizmaların varlığı olabilir. Bu da yine aynı şekilde sıkıntılı bir durum. Kontaminasyonlardan dolayı, bulaşma kaynaklarından dolayı. Üçüncü olarak ahır malzemeleri, kullanılan ekipman, sağım makineleri. Bu da yine aynı şekilde ahırda kullanılan bazı malzemeler var. İşte sütlerin taşındığı kaplar var. Kova ya da işte variller diye düşünün. Sağım makineleri eskiden usul olarak mesela köylerde hala elle sağım yapılıyor. Ama artık büyük firmalar, yani böyle Pınar gibi, Sütaş gibi yerlerin süt sağımları sağım makinelerle yapılıyor. Artık hayvanların memesine takılan bir vakumlama tekniğiyle sağım makinalarıyla yapılıyor. Yine bunlarda kullanılan ekipmanlar, sağım makinaları sıkıntı, bulaşma açısından kaynak. Temizliğinden şüphe etmemek gerekiyor. Her kullanımdan sonra dezenfekte etmek gerekiyor. Özellikle sağım makinalarını ve kullanılan kapları. Dördüncü faktör sağım yapan eleman. Bu da şöyle bir sorun var. İnsan, zaten insan faktörü. İnsanın olduğu yerde risk büyük. İnsandan kaynaklı mikroorganizmalar bulaşı oluşturabilir arkadaşlar. Mesela tifo, dizanteri, süt kaynaklı hastalıklar var. Tifo, dizanteri, salmonella gibi. Bu tarz hastalıklardan taşıyan bir insanın sağım yapmaması gerekiyor. Böyle bir durumu varsa, bulaşıcı bir hastalığı varsa bunu mutlaka bildirmesi gerekiyor. Onun hayvanla temas etmemesi gerekiyor ki sütünü sağmaması gerekiyor. Çünkü hayvandan insana ya da insandan direkt süte bu tarz salgın hastalıklar bulaşabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar.
İçme sütünde bulaşma kaynakları da pastörize süt, sterilize süt, UHT süt olarak farklılık gösteriyor. Bunlarda pastörizasyon ve yani şöyle diyeyim, içme sütü, bunlar çiğ süt. İçme sütünde ya pastörizasyon yapılır, yani pastörize süt, ya da UHT dediğimiz sterilizasyon yapılır. Sterilizasyon, sterilize süt. Bu iki faktörde süt üretilir. Yani bir günlük süt dediğimiz şişelerde satılan pastörize süt, bir de kutularda, bu karton kutularda satılan normal sterilize süt, UHT ambalajda satılan sterilize süt. Bunların yapılmasına rağmen içme sütünde nasıl bir bulaşma olabilir? Çünkü yüksek sıcaklık bunlar. Biri 100 santigrat derecenin üstü, biri 100 santigrat derecenin altı. Birinde süre az, birinde süre çok. Buna rağmen nasıl bulaşma olabilir? Yetersiz süre ve sıcaklık. Yetersiz süre ve norm uygulaması ve paketlemeler ya da işte borular ya da tanklar aracılığıyla bir mikroorganizma bulaşabilir. Bunlarda sıkıntı fabrikada, yani hayvan, insan gibi düşünmeyin. Fabrikada kullanılan borular, tanklar, bunlar sürekli temizlenmeli, dezenfekte edilmeli ve süre zaman olayı, süre sıcaklık. Süre sıcaklık normu uygun olmalı, uygun ayarlanmalı. Evet. Bunu burada bitirelim. Çiğ ve içme sütlerinde görülen tekrar, yani mikrobiyal bozulmalardan tekrar süt mikrobiyolojisinden diğer videomda genel tekrara devam edeceğim. Şimdilik ara veriyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.